Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte slime oynuyoruz.
Bugün arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Ve arkadaşlar en büyük paraşütü Bahar mı yapacak, Banu Alya mı yapacak gerçekten
Ben yapacağım tabii.
İlk önce ben yapacağım.
bilmiyorum. Hadi bakalım. En büyük slime'ı, ay
Ben
İlk önce ben yapacağım.
slime demişim, paraşüt. Hadi bakalım kim yapacak? Deneyin bakalım.
İlk önce ben.
İlk önce bir renklerinize bakalım. Arkadaşlar Banu Alya'nınki pembe simli. Bahar'ınki de sarı mı yeşil mi? Turuncuya dönmüş anneciğim.
Sarı.
Kırmızı kırmızı simleri var. Hadi bakalım.
Şimdi, anne şimdi ben yapıyorum.
Aa Bahar anneciğim nasıl?
Anne dur.
Aa kocaman. Kocaman paraşüt mü olacak ne arkadaşlar? Ne yapıyor Bahar?
Aa, dur olmadı.
Aa nazar değdi kızıma ya. Allah Banu Alya'nın <laughs> slime'ına bakın. Ay çok güzel oldu. Aa ama anneciğim paraşüt olmadı.
Küçücük oldu.
Evet küçük oldu. Neyse dikkatli bir şekilde yapın.
Sıra bende.
Tamam sıra ablanda Banu Alya. Bakalım Bahar nasıl yapacak, yapabilecek mi merak ediyorum.
Ama ben küçüğüm.
Evet sen küçüksün tabii ki. Bahar sonra slime'ları değiştirirseniz bakalım sen onunkiyle yapabiliyor musun? O seninkiyle yapabiliyor mu? Bir de öyle deneriz, olur mu?
Tamam. Ben onun önceyle yapabiliyorum.
Tamam hadi deneyelim. İlk önce Bahar bir kendi slime'ını yapsın bakalım.
Ya bu.
Ne oldu anneciğim, yapamıyor musun ya?
Yapacağım.
Hadi bakalım bekliyoruz.
Ben de yapacağım.
Banu Alya sen bekle, ablam bitirsin ondan sonra
Dur.
Ay ben de yapacağım.
sen yap. Tamam. <gasps> Wow arkadaşlar, koca wow kocaman paraşüt oldu Bahar.
Ay bir daha benimkine bakar mısın? Ay bir daha.
Ben patlatabilir miyim lütfen?
Tamam.
Aa, apart apa.
Anne benimkine bakar mısın?
Aa, elimde slime oldu Bahar. Al şunları ya.
Bakar mısın?
Mahvettin elimi ya.
Annem de bakar mısın bir daha?
Bakın ablam.
Ne?
Anne yapma ya, ne yapıyorsun?
Al bak. Ay ben yapmayacak mıydım? Ay özür dilerim anneciğim.
Evet.
Yardım et diyorsun sen. Al Banu Ali, azıcık pembe slime'ın kalmış. Al bunu da.
Bir daha benimkine bakıyorsun.
Tamam şimdi sıra Banu Alya'da arkadaşlar. Şimdi Banu Alya'nın paraşütüne bakacağız.
Ben de yapabilirim şöyle.
Tamam sen hazırlıyor dur. Banu Alya'nın evet. Banu Ali biraz da yanlara doğru aç ama. Çok dar yapıyorsun, ondan şey olmuyor, paraşüt olmuyor slime'ın.
Olur.
Hadi bakalım deneyelim.
Anne bu. O.
Hop. Aa gene olmadı ya.
Bir daha ne alırsınız?
Sıra tekrar.
Hayır.
Bakmasın.
Şey yapalım mı kızlar, bir şey diyeceğim.
Hayır.
Değiştirsenize slime'ları.
Şimdi dur bende olsun, ondan sonra değiştireyim.
Tamam sonra da değiştirin tamam mı? Banu Ali belki sen ablanınkiyle yapabilirsin. Hadi bakalım. Bahar tekrardan az önceki kadar büyük bir paraşüt yapabilecek mi bakıyorum.
Ay ben de hadiye duyayım. Ay ben de hadiye duyayım, tamam mı?
Hazırla sen de. bir, iki, üç. Wow. Ama bu birazcık küçük oldu anneciğim az öncekine göre. Az önceki daha büyüktü.
Olsun.
Hadi bir slime'ları değiştirsenize.
Hadi bana değiştir.
Banu Alya.
Hayır.
Bir değiştirin anneciğim.
Hadi yap bakın. Banu Alya senin rengi çok tatlış olmuş ama slime'ından paraşüt yapamıyorsun.
Al bakalım bana gelecek.
Hadi değiştirin bakalım.
Ay ben bunu daha iyi yaparım.
Hadi bakalım deneyelim.
Dur ilk önce ben.
Ama sıra Banu Alya'da. Banu Alya yapacak ilk önce.
Ha.
Banu Alya hadi yap bakalım anneciğim.
Ben de hazırlaya durayım.
Sen hazırla slime'ını, Banu Alya yapsın o arada. Ne kadar güzel ses çıkıyor ya. Banu Alya bir dakika bir slime'ını verir misin? Bir dakika anneciğim bir şey yapacağım.
Hayır.
Bahar'cığım sen verir misin anneye? Teşekkür ederim arkadaşlar. Bahar'la Banu Alya o kadar güzel oynuyor ki. Benim de canım çekti gerçekten. Baksanıza şuna. <gasps> Çok güzel ya.
Ver hadi.
Anneciğim azıcık oynayayım lütfen ya. Aa, elimden al. Bir dahakine kendime de slime alacağım. En güzelini de kendime alacağım.
Hayır.
Hadi bakalım Banu Alya.
Ben şimdi uyuyorum.
Hadi Banu Alya ben de seni görüyorum. Yap bakalım.
Hadi yap, yap hadi. Şimdi yapsana.
Hadi. Bir, iki, üç hadi anneciğim. Wow, bak Banu Alya oldu.
Anne bak.
Tamam bir dakika Banu Alya bunu e, sesini ben arkadaşlarımıza duyurmak istiyorum.
Hayır. Ben de uyuyacağım.
Ama şimdi ben.
Hadi getir yakından o zaman. <gasps> Arkadaşlar ama o yere koy, oynatma sürekli, olmuyor öyle. Aa, çok güzel.
Hadi sıra bende.
Tamam hadi sıra sende. Sıra Bahar'da arkadaşlar. Bakalım Bahar Banu Alya'nın slime'ından da kocaman bir paraşüt <gasps> yapacak arkadaşlar sanki. Çok büyüdü. <gasps> Wow, kocaman oldu gerçekten Bahar.
Hadi de ekleyelim.
Tebrik ediyorum.
Ben
Ya ben.
Aa, ama Banu Alya ablan yapacaktı onu.
Bu benim, bu benim, bu benim.
Tamam Bahar sen de kendi slime'ını al anneciğim. Sen nasıl olsa onunla da yapabiliyorsun.
O anne o daha güzeldi.
Hangisi?
O.
Anneciğim bence ikisi de çok güzel. Çok güzel. İkisinden de paraşüt oluyor.
Uzaylı gibi.
<laughs> Hayır tabii ki de. Bence çok güzel ikisi de. Hadi bakalım bir bay bay yapın arkadaşlarımıza.
Ya anne ya ne olur.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Allah <laughs> arkadaşlar Bahar'ın slime'ı fırladı, size göstermek istiyorum. Kızım nereye gitti o slime? Allah'ım slime'a bakar mısınız arkadaşlar, slime'a? Bahar nasıl becerdin kızım? Allah'ım oraya fırlatmayı nasıl becerdin anneciğim?
Bak böyle yaptım fırladı.
<laughs> Tamam tamam anneciğim lütfen evimi daha fazla mahvetmeyin, tamam mı? Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.